Nüfus artış hızının düşmesine karşın alınan önlemlere bir yenisi daha ekleniyor. Yeni evlenecek çiftlere verilen kredinin çocuk doğduktan sonra silinmesini içeren düzenleme şu an gündemde.
iki bin yirmi beş Aile Yılı kapsamında yeni evlenecek çiftlere yapılan teşviklere bir yenisi daha ekleniyor. Nüfusun hızla düşüşü dolayısıyla yeni evlenecek çiftlere verilecek faizsiz evlilik kredisi borçlarının çocuk sahibi olduktan sonra silineceği öngörülüyor. Vatandaşlar gündemde olan bu yeni teşvik düzenlemesiyle ilgili düşüncelerini bir T V mikrofonuna paylaştı.
Yeni evlenen çiftlere destek verilmesi e, kötü bir şey değil. Ama e, burada çocuk yapma koşulunun birazcık böyle e, belirtiliyor olması, çocuk yapıldıktan sonra kredinin geri istenmiyor olması aslında bence doğrudan hani insanları çocuk yapmaya teşvik etmek için bir uygulama gibi geliyor. Fakat burada benim e, detayını vermek istediğim önemli bir durum var. E, ülkemizde çocukların durumunun ben pek iyi olduğunu düşünmüyorum. Özellikle son yıllarda. Yani ülkede çocuklar için yeterli e, güzel bir ortam yokken çocuk yapılmasına bu kadar teşvik edilmesinin ben e, sebebini inanın anlayamıyorum.
Evlenecek çiftler için gayet olumlu bir adım. Nüfusumuzun da gençleşmesi için elbette ki başarılı bir adım uygulanırsa çok güzel olur. Evlilikler çocuk desteği de olursa tabii ki evlilikler de güzel olur ve nüfus da artar. Daha başka teşviklerin gelmesiyle daha güzel olur. Genç nüfusun daha çoğalması için böyle teşviklerin artarak devam etmesi gerekli.
Krediyi verecek, çocuk doğduktan sonra iptal edecek ama o çocuk ömür boyu ben bakacağım o çocuğa. Yani ben o çocuğa, yani devlet bana ne kadar yardım edecek ki o çocuğu ben büyütene kadar. Sadece bir krediyle bitmiyor yani her şey. İnsanlar artık çok fazla çocuk düşünmüyor. Çünkü bakmak çok zor gerçekten. Yani bence insanlar durumuna göre çocuk yapsın. Hatta bana kalırsa hiç kimse <laughs> evlenmemeli. Ha, evlenirsek de mesela bir, en fazla iki, ikinin üstüne çıkmamalı çocuk sayısı kesinlikle. Daha çözüm yönelikli olmaları gerekiyor yani düşünmüyorum kesinlikle.